İkinci sırada Şeyma Subaşı var. Yine neden T T oldu bu hanımefendi ya? Şeyma Subaşı'nın her hafta T T olması peki? Şeyma uçan, yani şeye şaşırıyorum oğlum. Şeyma Subaşı kim? Niye attığı her adım müthiş bir şekilde böyle her yerde paylaşılıyor, herkes tarafından ya da işte T T olabilecek kadar konuşuluyor falan. He, sadece bu olay değil yani. Genelde de öyle. Ben her hafta Şeyma Subaşı T T'si görüyorum burada. Ee, Bahadır, şu an dönüş aldım. Mersin Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak durumun takipçisiyiz. Katılma talebinde bulunuyor, bulunuyoruz demiş Recep Can. Recep, Allah razı olsun abi. Baş tacısınız. Çok sağ olun. Eyvallah. Ya ben hem buradaki insanlar adına hem kendi adıma çok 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 teşekkür ederim. Canımsınız. Slavlandia beş kişiye abonelik hediye etmiş. Anonymous on kişiye abonelik hediye etmiş. Eyvallah, ikinize de çok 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 teşekkür ederim abi. Baş tacısınız. Çok sağ olun. Eyvallah. <clears throat> Ne olmuş? Dolandırılmış mı? Mısırlı milyarder dolandırıcı çıktı. Şeyma, Şeyma Subaşı'nın sevgilisi Muhammed Cartcurt me- meğer milyarder değil dolandırıcıymış. Nasıl lan? Taktığı tek taş yüzük başta olmak üzere aldığı pahalı hediyelerin hepsi de sahte çıktı. Siktir git, o kadar salak olamaz ki. Adam uçak falan kapattı oğlum. Dızcı Memo on kişiye abonelik hediye etmiş. Memo'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol canım benim. Çok sağ ol. <clears throat> Memo. Bu bilgiye nereden ulaşılmış peki? Mehmetçik Vakfı'na yapılan bağışlar ne için kullanılıyor? Şehit ve gazi yakınlarına yardım destek olarak veriliyor. Nereden gelmiş bu bilgi? Götten. Peki. Sanırım olay doğru yani, herhalde bayağı konuşulup orada burada paylaşılmış ama. <coughs> Instagram'daki adamla bütün fotoğraflarını silmiş. Belki öyle random ayrılmışlardır falan oğlum, ne bileyim yani. Hayır şey yanlış. Aldığı yüzük bile sahteymiş. Anlayamadın mı yüzüğün sahte olup olmadığını? Ya da ne bileyim herif mesela uçak muçak kapattı, işler yaptı, sürekli tatildeler o adalarında bu adalarında. Hepsi öyle ah nasıl ya? <laughs> Allah'ım yardım et. Aha saf lan bu Şeyma'yı bayağı kandırmış yani o zaman. Ya ne bileyim yüzüğü bir bak, kuyumcuya muyumcuya götürürsün, bir, bir şey yap, bir sürü yüzük alıyor, bir şey alıyor, ne bileyim birine bir kuyumcuya muyumcuya baktırırsın ya da anlayan biri vardır illaki. Allah yardımcısı olsun. Hiç ilgimi çekmedi. Teşekkür ederim. <laughs> Hiç ilgilenmiyorum.